Hepinize merhaba arkadaşlar, ben beybi, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Minecraft'ta neredeyse aklına gelebilecek bütün blokların devasa boyutlarda olduğu bir tane oyun eklentisi karşınızdayım. Bu aralar kanalımızı çok fazla dostlarımız ziyaret etmeye başladılar. O dostlarımız kanalımıza olurlarsa üstüne de bir videoyu şöyle sağlamından dört bin like atıp o güzel ve şahane fikirlerinizi yorumlarda bana belirlerse beni gerçekten çok mutlu etmiş olurlar. Lafı daha fazla uzatmak istemiyorum. İyi seyirler. Şimdi arkadaşlar bizim meşhur köylerden bir tanesine geldik. Ancak meşhur köylerde şöyle bir farklılık var. Gördüğünüz gibi bütün bloklar şu anlık küçük, hatta Toksi'nin durduğu çatı bile evin normal boyutlarında. Toksi, oradan bir tane blok kırabilir misin sana zahmet?
Hangisini?
Her, herhangi birini kır, hiç önemli değil. Ama tekrar koyabileceğim blok olsun. Bence merdivenlerden koy. Şey koy diyorum, pardon, kır.
Ha.
Onu kır kanka. Daha sonra tekrardan onu oraya koy bakalım. Şimdi arkadaşlar izliyorsunuz olayı.
Tekrardan.
Koy bakayım oraya direkt.
Koydum.
Şaka. Onlar da olmuyormuş demek ki.
Şaka. <laughs>
Öğrenmiş olduk en azından. Toksi, işler bayağı farklı. Bak gel hatta sana direkt olayı göstereyim. Şimdi şuradaki odun var ya. Bak bunu normalde koyduğum zaman direkt buraya koyabiliyorum ya.
E.
Bak şimdi kanka. Görüyor musun?
O.
Kocaman ve bunu normalde tek blok gibi kırdığımız zaman da arkadaşlar koyduğumuz bütün blokları kırıyoruz ve bize yaklaşık, bende niye on sekiz tane var? Ha, Toksi'ye gitti herhalde. yirmi yedi tane odun veriyor.
Buraya ni-
Bunu Allah bir dakika. Koyduğunuz anda arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle oluyor. Toksi'nin hatta galiba boynu büküldü. Tam anlamadım. Dur Toksi, kurtarıyorum seni. Şuradan hemencecik kıralım ve tada, olay oldu.
Aha.
Ben şu merdiveni niye yapamadığımızı anlamadım.
Şuraya niye koyulmuyor?
Galiba yanlış yere koyduk. Nereye?
Buraya.
Oraya da konuyor. Dur bak, çekil.
Koyamıyorum.
Aa, konmuyor. Herhalde muhtemelen boyutundan dolayı Toksi.
Ha.
Merdiveni de buraya koyayım. Aa, merdiven normal oluyor.
Merdiven bozuk.
Hmm, galiba merdivenler bozulmuş, anlam veremedim. Şöyle koyayım, gene olmadı. Neyse boş ver, iyisin. Şimdi Toksi, bugün işi birazcık hani survival boyutundan daha çok ne diyeyim e, böyle daha rahat bir şekilde oynayabileceğimiz bir oyun haline getireceğiz. Şimdi bak, şimdi bunu kırdık ya.
Evet.
Bundan bize yirmi yedi tane veriyorsa bir tane saman balyası bulursak da muhtemelen sonsuza dek karnımızı doyururuz gibime geliyor.
Aa evet.
Veya ne bileyim demir bloğu falan yaptığımızı düşünsene Toksi.
Oo, elmas bloğu.
Yani elma o zaten de hani, hatta her şey geçtim, zümrüt bloğunu düşün. Direkt köylerin kahramanı olabiliriz.
Zümrüt bloğu. Aa.
Buralarda hiç saman balyası gördün mü bu arada? Ben hiç görmedim çünkü.
Bu arada ben harbiden göremedim, evet.
Saman balyası sanırım bu köyde yok.
Abi şaka yapıyorsun.
Anlam veremedim. Bir dakika dur, şunu elimle kırmayayım da ben bir hemen kazma yapayım şurada kendime.
Peki tarla gördün mü?
Ana, tarla gördüm. Çalışma masasını dışarıya koyalım. Çalışma masası da gördüğünüz gibi kocaman oluyor çünkü. Şimdi şuradan kendimize bir tane kılıç, bir tane kürek, şöyle çapa, tahta balta ve bir tane de kazma yapalım.
Yazık.
Ne oldu?
Şey neydi ya bu? Mürekkep balığı gözümün önünde öldü de.
Ha, ulan ben de bir şey oldu sandım.
<laughs>
Bu arada Toksi, düşünsene mürekkep balası ve mürekkep balı olduğun için kimse seni sevmiyor. Ne kadar üzücü ha.
Niye öyle bir şey dedin şimdi?
Lan ne bileyim, hiç aklıma gelmedi de bir an öyle esti. Şimdi dur, şu çalışma masasını kırıyorum. Çalışma masasından bu arada devasa boyutlarda şeyler yapabilsek çok daha iyi olabilirdi. Toksi, şimdi elimde demirci masası var kanka. Bunu koyduğunda ne oluyor? Oo, demirci masası da büyüyor. Baksana kocaman demirci masamız var.
Ben halı koydum. Koldum yalnız. Bir şey koydum, büyümedi.
Ne oldu halıya? Halı büyümedi mi? Neyse boş ver, halıyla çok uğraşmayalım.
Evet, büyümedi.
Aa bir dakika.
Oo, o.
Ana.
Born abi. Dur in bakayım. Allah bir dakika. Born abi bana vurabiliyor mu? Yok buradan vuramaz. Tamam güzel. İyi iyi. Born abi sağlam yerden yakaladık Toksi. Şimdi Toksi sana şöyle hemencik kazmalayıp şöyle de azıcık bir tahta atıyorum. Allah bir dakika.
Ee,
Born abi fena vuruyor. Kanka şu Born abi bir indirelim. Daha sonra birazcık seninle beraber demir falan bulalım. Birazcık kendi servetimizi ortaya koymaya başlayalım. Şimdi bunda dört tane çıktı. Hmm.
tamam.
dört tane bizim hiçbir işimize yaramaz. Gel bak ilk önce bir köyde saman balyası bulalım. Saman balyasından sonra da seninle beraber bir madene falan gireriz. Yalnız şöyle de bir sıkıntı var. Galiba köyde hiç saman balyası yok Toksi. Bak tarla burada.
Tarla var mı? Tarladan şey yapalım.
Tarla burada.
dokuz tane.
Valla patates falan çıkıyor Toksi. Baksana.
Aa.
Normal tohumlar falan var. Abilerimiz daha yeni ekmiş bir de.
Aa.
Ha. Ne yapsak? O zaman dur bir dakika ya. Şu tohumların hepsini ben buraya ekiyorum. Şöyle tohumların birçoğunu ekelim kanka. Bunlar kalanlarla da buradan kemik tozu yapıp ben oradan hallederim işi. Şöyle havuçları falan da basalım.
Bayağı hallettin şu an.
Hmm, pancar tohumu, patates. Dur bekle halledeceğim ya bekle. Ver abicim bana. Ha, tamam kemik tozu.
Kaç tane verdi?
Bir tane. Maalesef ki bir tane veriyor.
O ne ya?
Gelincik falan da koyabiliyor muyum? Aa gelincik de koyabiliyorum. Çok iyi.
Ha öyle mi? Aa bak burada bir sürü çiçek var.
Kanka o zaman şöyle yapalım. Çiçeklerden falan topla. Çiçekler konuyor herhalde anladığım kadarıyla. Şuradan patatesleri de hatta tekini bir mide indireyim. Çünkü koşamayacak durumda acıktım artık. Demir de yemediğime göre.
Ben de ben de. <laughs> Demir.
Şuradan hemencik birazcık toplayalım. Kanka şeyi merak ediyorum ben. Ay kazmayı sana verdim değil mi? Dur hemen şuradan bir tane kazma yapayım kendime.
Al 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 al.
Vallahi yaptım bile artık çok geç.
Neyse.
Hatta demir kazma yapıyorum bir tane. Ne dersin?
Yap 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 yap.
Toplarız zaten. Şuradan demir kazmayla kendime bir tane taş kıracağım. Aa Toksi.
Ne oldu?
Kömürlerden kömür bloğu yaparak bence startı verebilirim.
Ha evet.
Dur dur şuradan hemen kömürlere doğru inelim. Yalnız Toksi benim iki buçuk kalbim kaldı. Galiba bayılsam benim için iyi olacak. Buradan bayılmadan önce de şu kömürleri bir toplayayım.
Ee bu ne?
Tarlayı halletmemiz lazım. Daha doğrusu tarlayı değil de bir saman bloğu halletmemiz lazım. Sonra da birazcık madenlerde kendi zenginliğimizi oluşturmamız lazım.
Tarla. Tarla uzun iş.
Ne yalnız var ya ne zamandır bu şekilde survival oynamıyordum. Özlemişim harbiden.
Ben hiç özlememişim.
Şöyle on bir. Neden özle? Aa bir dakika demir var burada. Abicim dur vurma.
Harbi mi?
Ulan vurdu ya. Toksi. Şimdi ben canı falan fullledim. Benim bayağı işime geldi bu. Ben şurada bir tane kömür bloğu yapıyorum. Hemen kömür bloğunun da görünümüne bakalım seninle beraber.
Benim işime gelmedi.
Neden?
Ben koşamıyorum.
Sen mi acıktın şimdi? Dur kanka ben seni hemen doyurayım istersen.
<laughs> Doyurayım istersen.
Şöyle. Hemen hemen hallediyorum. Hatta bak Toksi. Şu aşağı in. Bak orada bir şeyler var. Uç bakayım oraya.
Bakayım.
Uç. Uç uç korkma uç.
Aa!
Tamam. Toksin Allah bir dakika ben dinliyordum az kalsın. Toksin de canını fulllediğimize göre şu kömür bloğunu koyabilirim artık. Kömür bloğunu koydum Toksi.
Komur mu?
Koydum. Oo vallahi kocaman gözüküyor. Baksana. Vallahi muhtemelen Toksi ile sırt sırta çıksak herhalde bir tane kömür bloğu boyutuna, hatta neredeyse bütün blokların boyutuna anca ulaşabiliriz. yirmi yedi tane kömür bloğu oldu. Hmm.
Yalnız baksana diyorsun da.
Sen göremiyorsun değil mi?
E ben şu an göremiyorum evet. Neredesin? Onu da bilmiyorum.
Evet doğru. Köyün diğer tarafındayım. Doğduğumuz yerin hemen arkasındayım.
E, nerede doğduk?
Çok güzel soru evet. Bak merdiveni görüyor musun?
<laughs> Ben şu anda köyün dışındayım.
Ne kadar dışındasın?
Bilmiyorum, az bir şey dışındayım. Koyun kesiyorum.
Kendimi yabancı turistlere yol tarif eden dayılar gibi hissettim ya.
Sus, koyun kesiyorum.
So- koyun mu? Gel gel halledeceğiz yemeği. Sıkıntı yok.
Ben hallettim sayılır.
Ha hallettiysen sıkıntı yok o zaman.
Sadece pişirmesi var.
Ben şuradan aşağı iniyorum Toksi. Şu aşağıda.
E
Aa bir dakika. Şu iskelet abimizi bayıltmayı unuttuk tabii. Şu iskeleti bir bayıltalım. Bir dakika. Tamam. Şu...
Diğerlerini de halledersem. Yalnız aşağıda ne yaratık varmış ha. Benim de şansım işte.
Ne varmış?
Aşağıda çok yaratık var Toksi. Kafayı yersin.
Hadi ya.
Acaba meşaleler falan da büyük gözüküyor mu ki? Onu merak ettim bak dur.
Aa dur, meşale var önümde. Deneyeyim mi?
Ana! Dene. Çok değişik bir şey yaptım Toksi.
Yo, olmadı.
İster istemez canları bayıltıyorum şu an. Bir tane blok koydum ve bu arada burası inanılmaz karanlık. Ben hemen en iyisi şuradan kendime bir meşale yapayım. Şöyle şunu abi hiçbir blok koyamıyoruz ki. Olaya bakın arkadaşlar, görüyor musunuz?
Ben bütün meşaleleri çalacağım köydeki.
Aa dur ölüyorum. Vallahi bence de çalman lazım. Şöyle tamam, bunu da bayılttık. Kendimize hemen şuradan birazcık meşale yaparsak her şey güzel olabilir.
Sen neredesin?
Oo öldüm. Kanka hemen arkandayım bak geldim hello.
Aa gördüm.
Ben şimdi meşalemi yaptım. Şöyle elime meşale alayım.
Ben de çaldım meşaleleri.
Gel gel. Hiç sıkıntı yok Toksi. Şimdi ben şuradan bir tanecik kendime fırın yapıyorum. Galiba fırın da dev olacak değil mi? Yani düz mantık. Hepsi dev oluyorsa.
Aa, oo.
Oy. Yalnız keşke ki her köşesi bir tane fırın olsa.
Abi bir sürü fırın.
Ki acaba öyle mi ki ya?
Bence öyledir. Aa, yok değilmiş.
Deneyelim mi be? Ee, nasıl deneyeceğiz? Ne pişirecektim ki ben? Pişireceğim şeyleri unuttum.
Et pişir al.
Vallahi pişireceğim şeyleri unuttum biliyor musun? Buradan pişireyim. Yok kanka. Hepsi aynı yer. İyi, fena değil en azından.
Bence fırını kıralım. Bir sürü fırın alalım.
Ama harbi zeki adamsın sen ha. Keşke içindekiler de çoğalsa be Toksi. Şöyle üç blok.
Aa keşke ya.
Ay örüntüsünü bozduk da neyse en azından şöyle yaparız. Allah kafam sıkıştı.
<laughs> Ne yapıyorsun?
Kanka buraya birazcık et koydum. Şöyle azıcık da kömür atalım.
Koy.
Sonra kalanları da şöyle atayım. Buraya da koyduk. Şöyle bir de şuraya da koyduk mu tamamdır. Bunlar pişiyor kanka. Şöyle görüntüsü falan şey gibi duruyor da baksana şuna bakar mısın abi, kocaman ya.
Bak. <laughs> Oo.
Vallahi çok büyükler. Toksi gel kanka şu aşağı girelim seninle beraber. Buradaki zombi kankalarımızı bayıltmamızın vakti geldi artık.
Zombi kankaları.
Şunları bir bayıltabilirsek her şey güzel olacak. Bir de ölmek de bilmiyorlar. Elimde tahta kılıç var ya, vur vur bitmiyor.
Ben kendime bir taş kazma yapayım.
Vallahi yap yap. Çok iyi olur.
Taş kılıç yapayım.
Şuradan hemencecik aşağı inelim. Sonunda bir şeyleri görebile görebiliyoruz. Görebilmeye başladık.
Görebile.
Türkçe mülkçe de kaydı, çaktırmayın. Şuradan bir mağaramızı hafiften aydınlatalım. Şurada bir tane creeper kanka var.
Patladı.
Hop tamam. Toksik bir iyi bir kötü haberim var.
Ney?
Hangisini söyleyeyim?
Hangi? İyi söyle ilk.
Kanka iyi haberim tahta kılıçtan kurtuldum.
Kötü haberin.
Kötü haberim de tahta kılıcım kırıldığı için kurtuldum. Yani elimde vuracak hiçbir şey kalmadı benim.
Ha. Dur o zaman.
Şuradan demirleri falan alayım bari ben. Dur dur. Hazır demir bulmuşken toplayalım.
Al al demirleri al.
Alıyorum vallahi. Kaç tane oldu? sekiz tane oldu. Azıcık daha bulup alırsam çok iyi olacak.
Oo buraya. Kaç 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 kaç.
Aha creeper. Creeper patla bakayım. Tamam.
Dur ne yapıyorum? Patlatma. İskelet ordusu var şurada.
Kanka vallahi ben o tarafta değilim. Ben aşağı doğru indim. Hatta Toksi fırınlarımızı yukarıda unutmasaydık buradan dümdüz aşağıda gidebilirdik de.
Nasıl indim? Cadı madı geliyor.
Dur bak şimdi Superman Baby geliyor, hazır mısın?
Bende üç tane fırın var.
üç tane fırın var da yemeklerimiz orada.
Aa evet. Mecbur döneceğim.
Hop dur dur.
<gasps>
Eyvah yavaşlık attı. Toksi vur Allah ne verdiyse. Şamarla dayı.
Niye ölmüyor?
Bu uzun sürüyor her zaman gibi. Bir de ben kazmayla vuruyorum.
Ben kılıçla vuruyorum ona rağmen.
Tamam.
Yavaşlık attı ya.
Toksi şu abilerimizi halledersek her şey güzel olacak. Elimde kazmayla saldırıyorum.
Ben de bunu...
Tamam bunu da hallettik.
Kazmanın canını tüketme.
Hatta dur tahta baltayla saldırayım ya bence de. Doğru diyorum valla.
Glow, şey, glowstone dust neydi ya? Işık taşı parçası.
Kanka ışık taşı tozu.
Aynen.
Onu nereden buldun be?
Ondan verdi. E, e, cadıyı öldürünce.
Ha şeyden mi? Doğru doğru. Ondan çıkıyordu.
Evet evet.
Vallahi fakirlikten fukaralıktan çürük et falan yiyoruz.
<laughs>
İşler çok kötü ya. Vallahi şu an hiç iyi durumda değiliz. Neyse şu yukarıya çıkalım. Yemekleri alalım, kafamız rahat olacak bak. Hatta şuralara blok koyabilsek çok iyi olacaktı biliyor musun?
Çıkamadım ya. Aa, ne yapıyorsun?
Gel gel yol yapıyorum.
Aa, koyamıyoruz blok.
İşte blok koyamadığım için maalesef ki yol yapmak zorundayız.
Ya.
Tek kötü yanı bu olabilir arkadaşlar. Kalan her şey iyidir de. Bu birazcık sıkıntılı bir şey bizim için. Şuradan hemen torpakları kıralım. Tamam. Fırınlarımıza geldik. Hatta çalışmasını gördüm. Fırınlar hala pişiyor Toksi.
Oo.
Oy, bunlar pişmiş. Dur bunları kıra kıra alayım hatta.
Bunlar nerede bunlar? Ben şunu aldım.
Şöyle. Hiç uğraşma valla, ben hepsini kırdım.
Ben yiyorum.
İster istemez arkadaşlar her şeyden birer stack oluyor elinizde. Böyle gördüğünüz bir stack artı kırk iki tane fırınımız oldu hatta. Bende de on iki tane koyun eti var Toksi, gel gidelim yavaştan.
Bende yedi tane de hınzır eti var.
Gel gel, hınzır eti de afiyet. Gel şuradan inelim. Tamam. Mağaramıza tekrardan geldik. Şimdi Toksicim bizim gene bir tane fırın koymamız gerekti. Çünkü bu şeyleri pişirmeliyiz.
Koyalım.
Bence buraya koyalım. Hazır geniş alan bulmuşken. Şöyle bir tane fırın da buraya koyacağım.
Birazcık şey yapalım.
Bunu da dağıtalım.
Meşale yapalım.
Meşale yapalım. Bende bayağı blok var, al.
Bana atsana biraz.
Al kanka. Bunların hepsini kömür yaptım. Şöyle.
Oo.
Bayağı iyi oldu bence. Şu an işler güzel de Toksi.
Bence de.
Ben ısrarla şey sesi duyuyorum. Ne denir buna? Hmm, zombi sesi. Galiba alt katı var buranın. Tam anlamadım ama iyi yaptın, iyi yaptın.
Bayağı bir meşale yaptım.
Şimdi ben şuraya bir tane çalışma masası koyuyorum. Alanı bir de düzgün kullanmamız lazım. Maalesef ki çok büyük oldukları için kolay kolay bir şey de yapamıyoruz. İki tane fırın, bir tane şey de bitti yani.
Alanı düzgün kullanırız ya.
Vallahi bir şekilde kullanacağız zaten.
Ben gidiyorum yerlere.
Şöyle koyun etini indiriyorum. Gittiğin yolları unutma da yeterli kanka.
Işık koyuyorum her yere.
Koy koy. Şöyle sekiz. Bir tane daha pişsin, tamamdır. Toksi demir bloğunu yapıyorum.
Burası çıkmazı.
Hazır mısın?
Harbi mi? Dur beni bekle, beni bekle.
Gel gel. Tamam gel, bekliyorum. Fırınları kırdım. Şöyle hop, içindeki şeyleri alalım yeterli.
Geliyorum, geliyorum, geliyorum.
Hatta şu ham demir atıyorum çünkü her türlü bu demir bloğunu koyduğumuzda zaten hop tamam.
Oo.
Olaya gördüğünüz gibi arkadaşlar ve istediğiniz kadar bundan sonra doyasıya zenginsiniz gibi bir şey.
Oo.
Şuradan hop tamamdır. Hemencecik ben bize bir zırh yapıyorum kanka.
Yap yap.
E, elli tane neredeyse demir bloğum var Toksi.
Oo.
Sana attım şöyle yaptığımı. Şunu da attım. Şöyle bir tane de kendim yapayım. Şöyle oh. Demir kılıç yapamıyorum çünkü çubuğum yok. Şunu da halledeyim hemen.
O zaman al çubuk attım.
Şöyle demir kılıçlarımız hazır.
Ne kadar çubuk attığımı gördün mü?
Vallahi oha, bir tek mi?
<laughs> Ben yaptım.
Nereden geldi o kadar be? Yok artık ya.
Evet.
Şimdi şöyle bir tane demir kask yaptım. Daha sonra bir tane demir pantül, bir tane de bana. Tamamdır. Zırhlarımız da hazır herhalde.
Demir kılıcı iki tane yapmışsın.
Aynen, tekini bana at diye yaptım.
Ha öyle mi? At.
Şöyle tamamdır. Mis gibi oldu Toksi. Hadi gel elmasa doğru gidelim artık.
Dur demir kazma yapmam lazım.
Yap kanka, demir kazma da yap.
Yaptım. Hadi gidelim.
Tamam, mis gibi oldu. Gel hadi buralardan inelim yavaş yavaş. Şu an biz kaçıncı kattayız Toksi?
Bilmiyorum ki.
Muhtemelen bir kırkıncı ellinci bloklarda falan hazır diye düşünüyorum.
Öyle bir şeyizdir.
Buradan aşağı inmiyor. Şu topraktan inelim o zaman dümdüz. Siz bunu arkadaşlar sakın evde denemeyin. Dümdüz aşağı kırmak tamamen bir risktir. Yani biliyorsunuz ki zamanında hardcore serilerimize de az mı düştük lavlara. İnşallah bugün de düşmeyiz. Böyle yavaş yavaş gidiyorum ama şu an mağara bulsak çok iyi olur biliyor musun Toksi?
Aynen öyle. Mağara buluruz ya.
Harbi diyorum, mağara bulsak çok çok iyi olur. Toksi burada lavlı bir alan buldum. Burası bizim işimizi görür herhalde.
Hani?
Da şöyle bir sıkıntı var.
Dur geliyorum.
Geniş bir alan yapalım kanka. Ama gerçi geniş alan yapsak ne olacak ki? Su alabilecek durumumuz yok. Bir şekilde lavı doldurarak gideceğiz diyeceğim de.
Evet evet.
Bir de blok koyamıyoruz ki. Ha.
Aa.
Öyle. Aa elmas. Vallahi elmas.
Hani?
Bak bak tam karşımda duruyor. Bir şekilde ulaşmak lazım ona.
Aa gördüm.
Nasıl yapacağız? Eyvah.
Blok koyamıyoruz.
Bir tık üstten gideriz o zaman. Dur bekle.
E doğru. Demir bulduk.
Demir çıktı.
<laughs>
Demir çıksa ne olur çıkmasa ne olur. Benim elmasa ihtiyacım var.
Aynen öyle.
Toksi ben bir blok yukarıya çıkıyorum. Tarif et kanka bana elmasın olduğu yere.
Kanka dümdüz git ama oranın altında lav var. Dikkat et düşme de.
İşte o birazcık zorlayacak beni. Ben şuradan dümdüz hizadan gidiyorum da. Harbiden büyük bir sıkıntı o ya. Bu arada benim meşalem bayağı azalmış kanka. Bir meşale atabileceğim bana.
Atayım gel.
Dur at sen oraya, hemen alacağım. Geldim herhalde ya.
Gel bir stack attım.
Tahmin edebildiğim kadarıyla gelmişimdir.
Dur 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 bakayım. Geldin sayılır. Biraz aşağı aşağılara doğru in.
Kömür var. Bir kömürler var şu an önümde. Kömürleri kırıyorum.
Yok kömür görmüyorum.
Yok yok yok. Ben bayağı şeyin içindeyim. Şu an hiza olarak elmasta mıyım?
Oo sen yo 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 hayır değiliz.
Gidecek miyim daha?
Biraz bir tık daha gideceksin gibi.
Gidiyorum.
Hayır o taraftan değil arka tarafa.
Ne tarafa?
Bu tarafa.
Şurayı kırdım, dikkatli ol. Ha bu tarafa.
Dur bakayım öyle mi?
Elması geçmişiz herhalde.
Aynen elması geçtin.
Aa elmas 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 buldum.
Ha gördüm ama altında daha var.
Burada.
Onu direkt eee...
Bak şimdi hareket kes. Hop aldım.
Aa çok iyi. Tamam. Bir tane daha var orada.
Bunun altı aynen burada bir tane daha var. Bunu da aldım. Tamam iki tane oldu.
Oo.
Kaldı yedi. Şimdi yedi tane elması nereden bulacağız? Ha. Bura var ya bir mağara açısı çok iyi olurdu yalnız Toksi. Harbi diyorum mağara açısı mis gibi olurdu.
Açılsa evet evet.
Ben var ya en çok zümrüt bloğunu merak ediyorum da zümrüt o kadar mümkünatı yok, bulamayız herhalde.
Zümrüt nerede çıkıyordu? Yani yine yer altında mı çıkıyordu?
Kanka yer altında da dağların altında çıkıyor daha çok.
Hmm.
Ne tabii dağ falan bulacağız da biz direkt köyün oradaki şeye atlayıverdik.
Doğru.
O birazcık zorlar bizi o yüzden.
O biraz zorlar evet.
Evet evet elmastan devam ya. Vallahi Toksi ses falan kasmaya çalışıyorum da benim kulaklar mı tıkanmış ne olmuş anlamadım.
Ben nereye gidiyorum ya?
Hiçbir şey de duyamıyorum. Hatta dur şuradan alt yazıları da açacağım. Şöyle bakalım, lav fokurdama seslerini duymaya başlamışım. Oyuna göre tabii benim kulağım hiç gelmiyor da.
<laughs>
Şuralardan bir yerlerden gideceğiz herhalde. Aa bir dakika çakılmış, korktum he. Hiç lav sesi duyuyor musun Toksi?
E ben sürekli duyuyorum.
Ben hiç duyamıyorum. Yani lava doğru gitmemiz lazım da lav nerede? İleride mi kalıyor?
Yani altımız her yerimizde var.
Aa zombi sesi. Zombi sesi. Zombi sesi. Dur. Duydum. Aha mağara.
Hani ya?
Vallahi mağara galiba, bakayım. Aynen lav buradaymış. Geldim. Ne var şimdi burada?
Işık koy da.
Redstone var. Hmm.
Redstone'u boş ver de.
Vallahi redstone'u çok da boş vermeyeceğim kanka. Çünkü redstone bloğu da merak ediyorum. Onu da görmüş oluruz.
E, burada da var redstone. Aa, kırdım.
Onları da topla. Ben de şu an dört tane var.
Ben de dokuz oldu. Gel.
Oo çok iyi. Ben yanlışlıkla bir şey yaptım.
Ne yaptın?
Bak kanka.
Ne yapıyorsun ya? Aa.
Bak blok koyuyorum ve kırıyorum. Bak.
Aa.
Böylelikle de dümdüz madencilik yapmış oluyorum.
Yani mantıklı.
Tek tek sıkıntı şurası oluyor galiba. Bakayım. Şöyle koyabiliyor muyum? Koyamıyorum. Neden abi?
Yo kır, kır koy.
Sanırım buradan dolayı. Dur kırıyorum ve şuraya da koyuyorum. Yok o değil. Allah kafam sıkıştı.
Kırdım.
Kafam sıkıştı. Bak Toksi bak bak harekete bak.
Dur ben çıktım oradan.
Bak neredeyim?
Aa.
Hello.
Ne yapıyorsun ya?
Bak bloğun üstündeyim.
Deli.
Buraya girdim vallahi anlamadım nasıl başardım. Abo fırınların hepsi yandı.
Bende var var.
Ha var mı?
Var var.
Şunlara... Aa tamam çok iyi oldu.
Bayağı iyi oldu.
Buradan dümdüz kendime yer yaptım ister istemez. Toksi bir şekilde çalışma odası koyabileceğimiz bir üç üçlük alan kırsana.
üç <laughs> Ya bak ya.
Ya mecburen böyle şeylerle uğraşacağız işte. Birazcık zorluyor bizi ama. Dur şöyle. Tam yirmi iki. Oo mis gibi olmuş. Hatta Toksi dur ya, uğraşma.
Ne oldu?
Uğraşma kanka, dur dur, aklıma bir şey geldi.
Buraya mı koyacaksın?
Ver abici, aynen öyle. Zaten yanmıyorlar. Yansalar da çok da fifi. Böyle heh, tamam yaptım. Şuraya bir tane redstone bloğu yaptım. Bunu da koyuyorum buraya. Hazır mıyız?
Koy.
Bu redstone bloğunu ilk ve son görüşümüz olacak. Çünkü bir de alamayacağız bunları. Gibime geliyor.
Muhtemelen.
Şöyle şunu kırayım. Toksi koyuyorum.
Koy.
Koydum. Koyamadım. Niye?
A Aa!
Ana! Lan ne yaptım? Aa bir dakika.
Redstone bloğu?
Kanka galiba altına bir tane bir şey koydum da ondan dolayı olmadı. Aynen bak, altına bir şey koymuşum.
Aa. Yo.
Aa, oğlum niye olmuyor bu? Acaba devreden dolayı mı ki Toksi? Hani yap, ne bileyim bunlarla devre yapılıyor ya, onlardan kaynaklı mı ki?
Ha, bence ondan aynen.
Çünkü her şey konuyor. Hani diorit bile konuyor.
Evet, her şey konuyor.
Şunu kırayım, bakın diorit bile konuyor. Zaten Toksi koymuştu. Gördüğünüz gibi diorit oluyor. Hatta böyle kafamızı sıkışabiliyor.
Aynen öyle.
Hmm, tuhaf. Vallahi çok tuhaf. Ya işin garibi Toksi, biz bir türlü elmas bulamıyoruz. Onu fark ettin mi?
Bak yün koydum.
Ya yün bile oluyor işte. Baksana.
Aa, burayı...
Yünle kapattık da bu iyi yanar yalnız.
Ha bu... Aa bak burasını kapattım.
İyi yaptın da gel ya, gel gel. Böyle birazcık oradan zor gideriz gibime geliyor.
Tamam, çıkalım buradan. <laughs> Evet.
Hmm, burası tıkanıyor şimdi. Başka şu çakılları açalım birazcık. Bize birazcık yol göstersinler. Şuradan. Kırıl abicim, kırıl.
Hadi be.
Şuradan. Toksi bak, zombi sesini duyuyor musun?
Duyuyorum ama nereden?
Nerede?
Bir daha çıkarsın sesi.
Bir daha zombi inlemesi lazım. Hadi. Allah kafam.
İnlemiyor.
Niye harbiden?
Ne bileyim, ben zombi miyim? Bana mı diyorsun?
Vallahi ben de bilmiyorum. Kanka ben buraları kırıyorum da. Galiba buralarda değil ya. Ha buldum buldum.
Ben zombi sesini...
Şu hizada bir yerde.
Aha zombi!
Buldun mu?
Buldum. Bura nere? Mağara var.
Vallahi ben mağaram var. Oh dur bir dakika. Sanırım bulduk bir şeyler sonunda ya. Şuradan çıkabilirsek heh iyi.
Zombiyi öldüreyim mi?
Öldür. Bir işimize yaramıyor zaten.
Ha.
Bayılt gitsin, geldim.
Tamam öldürdüm.
Şimdi Allah az kalsın.
Burada ne var?
Aa su var.
Oo, bura nere?
Bir dakika. Burada gene bir şeyler var. Bence buralardan bir yerlerden elmasa gider ya. Patla abicim.
Elması...
Tamam.
Hop.
Aa lapis buldum.
Lapis mi buldun?
Ha lapis bloğuna bakalım birazcık da. Dur belki çıkar. Bence bu bak bu olur kanka. Bence bundan kocaman bir lapis bloğu buluruz.
Hmm, olabilir.
Yalnız benim envanter o kadar çok dolmuş ki alamıyorum bile. Sözde saman balyasını gösterecektik. Hey Allah'ım.
Aa evet, sözde.
Saman balyasını nasıl yapacağız ki kanka? Çok zor ya. Bizim şansımız hiç saman çıkmadı valla.
Hiç bilmiyorum. Gerçekten çıkmadı ya.
Şans mı diyeyim ne diyeyim artık bilmiyorum ki. Dur bekle. Toksi hazır mısın?
Neredesin? Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Kanka acele et. Koydum.
Geldim. Aa ne yapıyorsun?
Aha oldu.
O ne ya?
Arka tarafında creeper'lar var.
Aa.
Şimdi bak dur bekle bakayım. Bu patlayınca ana hepsini kırıyormuş.
<laughs> Çok iyi.
Uuu evet harbiden bayağı iyiydi.
Creeper'lar.
Dur. Bunlar da patlasın tamamdır. Olayı hallettik. Şimdi Toksi buralar bir yerlere gitmiyor kanka. Yani hiç elmasa yaklaştığımızı hissedemiyorum bile.
Niye gitmiyor?
Ben de anlamadım. Bizdeki de şans işte. Dur şuradan suyu kapatayım gel. Suyu kapattım.
Suyu niye kapatıyorsun ya?
Şuradan ümitliyim birazcık. Bakayım. Hmm, yok buradan da ümitli değilim artık. Toksi bir hokus pokus mu yapsak?
Oradan da değiliz.
Ne yapsak ya? Çıkmıyor. Aa altın var bir dakika.
Düşüneyim. Aa, üç, dört.
Altın var. Bir dakika. üç, dört, beş, altı.
beş. O yedi, sekiz.
Ne olur bir tane daha. Aa dur, üstte bir mağara daha var.
Aa öyle mi?
Aynen, üstte bir yere daha gidiyor baksana.
Bende beş tane var altın. Sende?
Bende de iki tane. Ulan bir tane lazım ya. Üf.
iki mi? Hayır, hayır.
Bir tane lazım ya.
Yo, iki tane lazım.
yedi değil mi? Ha pardon. Doğru doğru.
Ya.
Sandık yap sandık yapımına gitti kafa. Ne alakaysa.
Bak ya.
Şuradan çıkalım. Gel Toksi. Yeni mağara.
Yeni ma-
Aha iskelet. Ulan korktum.
geldim.
Al araya kanka şunu, tamamdır. Şimdi buralarda birazcık takılma vakti.
Altın yok mu?
Valla altını boş ver de hiçbir şey yok. Demir falan var sadece. Aslında güzel mağara da bizim işimizi görmüyor. Tamam, bunu da hallettik. Şöyle birazcık gezelim. Lapis var. Buralarda hiçbir şey yok.
Ee, hiçbir şey yok.
Harika. Ya abicim ne bitmez iskeletmiş bunlar ya.
Creeper.
Patla. Tamam, bunu da patlattık. Hop fake.
Patladı.
Tamam, bunu da bayılttık. Toksi bence buluruz buralarda. Ne diyorsun altın?
Altın olumlu.
Herhalde buluruz ya. İnşallah. Şöyle suyumuzu da kapatalım.
Demir. Bu ne? Demir.
Hmm.
Altın.
Var mı? Oo vallahi çok iyi altın.
Oo.
Tamamdır kanka, şu fırını bir şekilde koymamız lazım şimdi, dur.
Koy fırın.
Şuraya, bence şuraya koyarız bak.
<laughs>
Burayı genişleteyim hemen. Bak şimdi.
Dur dur geliyorum.
Ah koydum. Tamamdır.
Koydum altın fırınları. Şey fırınları ne ya?
Koy kanka, ben de şöyle kömürleri koydum.
Fırını.
Çok iyi. Tamam, en azından altınları görmüş olacağız. İyi yanından düşünelim.
Evet evet.
Ama maalesef ki elmasları göremiyoruz arkadaşlar. Elmaslar için minik bir hokus pokus yapmamız gerekebilir. Çünkü elması görmeden de videoyu bitirmek istemiyorum.
Ben de.
Elmasla altını merak ediyordum zaten. Bir şekilde de onları herhalde ister istemez görmüş olacağız. Toksi, bu dokuz tane şey pişmeden de hemen ben şuraya bir üç üçlük bir alan daha açayım kanka.
Aç aç çabuk.
Burada da hemen ikinci fırını koyarız. Böyle az bir şey daha kırdık mı bitecek zaten. Bu arada ikinci demir kazmam kırılıyor.
Birazcık daha.
Ama maden yaptım bu videoda.
Yok artık ya.
Hah tamam, bunu da koydum. Güzel. Öyle burada da bunlar pişsin.
Buraya
üç tane burada.
ben şuraya çöplerimi boşaltayım.
Boşalt boşalt. Ben var ya şimdi şuraya bildiğin çöp yığını atıyorum. Hazır mısın? Fırınları falan da atıyorum. Demir külçesini, ne bileyim, lapis bloğunu. Şu kızıltaş bloğunu çok kafam takıldı ama.
Hı hı.
Da muhtemelen devrelerden dolayıdır. Hatta bunu arkadaşlar yorumlarda benimle beraber tartışmayı unutmayın. Fikirlerinizi mutlaka yazın. Çünkü bu gerçekten çok saçma. Aklınıza gelebilecek tüm bloklar oluyorken sadece redstone bloğu olmuyor. Fazla tuhaf açıkçası. Buradan bakalım beş tane topladık. Buradan da sekiz oldu. Bu da dokuz, tamam. Toksi, fırınları kırdım.
Attım.
Fırınlar hazır.
E Ney?
Tek sıkıntı ne biliyor musun? Çalışmasını çöpten içine attım. Tamam aldım ama. İyi iyi.
Ha bende var diyecektim.
Koy ya kanka sendekini o zaman. Sen oraya koy, ben şunları tekrardan atayım.
Koyayım. Koydum.
Şöyle tamamdır. Şimdi Toksi dokuz tane altın külçesi hazır kanka. Altın bloğunu yaptım. Şu abimizi bir yok edelim şuradan.
E
Altın bloğunu koyuyorum. Hazır mıyız? Birazcık elmamız olsa var ya, neredeyse sınırsız altın elma yapardık ha.
hazırız.
Baksana şuna.
O çok iyi duruyor.
Vallahi peynirlere benziyor kanka.
Oo.
Ben peynirlere benzettim. Galiba acıkmışım biraz. Baksana bak bak.
Bak ya.
Oh mis gibi. Bir tek altın bloğunu beleşten yaptım. Şimdi Toksi hokus pokus yaptın mı sen?
Aynen öyle.
Elinde var mı senin?
Yaptım yaptım.
Tamam yaptıysan şöyle yapalım.
Bak burada.
Şuraya bir çalışması koyalım. At kanka bana elmasları. Tamam. Şimdi yedi tane var değil mi sende? yedi mi sekiz mi dokuz mu?
Aynen öyle. yedi.
Tamam dokuz tane geldi. Şuradan hemencecik bir tane de elmas bloğu yaptım. Şunu kırdık mı? Toksi artık zenginiz. Hazır mısın?
Hazırım.
Geliyor. Koydum.
Oo.
Oy, Çok tatlı duruyor yalnız ha.
Bayağı iyi.
Bak bak şuna bak. Üf.
Oo.
Zenginlik yirmi tane direkt bloğum oldu bile. Dur kanka şöyle çıkalım.
Bende altı.
Bunu da kıracağım. Tamamdır. Mis gibi oldu. Şimdi Toksi senle beraber senin memlekete gidelim mi? İster misin?
Memlekete mi? Olur.
Aha bak şimdi gel benimle aynı bloğa. Çık şuraya kanka. Gel buna. Hazır mısın?
Geliyorum. Hazırım.
üç deyince zıplayacaksın bak.
Tamam.
bir, iki, üç. Lan ana bayılıyor.
Ne oluyor?
Toksi gel çık şuradan.
Neredeyim?
Yandan bir elmas bloğu koy da çık yanıma gel. Bak ben şöyle ortaladım gidiyorum bak.
Nasıl yapacağız?
üç üç gidiyorum.
Aha, aha.
Gel gel üç üç gidiyoruz vallahi. Hadi az kaldı Toksi.
<laughs>
Yalnız arada maalesef ki bug'a giriyor. Oo Toksi bulutlara geldim.
Benim elmaslarım bitti.
Kaçıncı kattayım? Elmaslarım bitti, dur atayım. Ne taraftasın?
Buradayım.
Galiba buradasın. İnşallah doğru yere atıyorumdur. Ben bulutların üstündeyim. Aa gördüm. Dur şuradasın. Al al. Hesapladım da atıyorum. Yakaladın mı?
Aha yakaladım.
Dur al birazcık daha atayım.
At at.
Hatta tamamını atayım, gel yanıma.
Oo.
Yetişir mi? Yetişir herhalde be.
Yetişir herhalde.
Hadi gel bakayım. Aynen aynen geliyor. Toksi bulutların üstüne çıktık vallahi. Senin için he.
Dur geliyorum.
Gel gel. Ben hatta şöyle birkaç blokta az kaldı.
Geldin mi?
Geldin geldin geldin. Dur. Şunu da al. Bir blok da öyle koy.
Hop.
Koy, tamamdır. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Toksi'nin memleketine kadar neredeyse getirebildiğimize göre bugünlük de artık bizden bu kadar olsun o zaman başkalarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın.
Hoşça kalın.